Bilmeyen Müslüman diyelim. Yani cahil demek hoşuma gitmiyor. Cehalet çok kötü bir şey çünkü. Bir kimsenin dinini, imanını bilmemesi felaket, felaket. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz aklıma geliyor. Hazreti Ali biliyorsunuz. Radıyallahu teala anh Efendimiz. Başımızın tacı, gönüllerimizin sultanı Hazreti Ali Murtaza. Vallahi şöyle söylüyor. لَوْ كَانَتِ الْجَاهِلُ فِي الْجَنَّةِ جَارًا لَتَرَكْتُ الْجَنَّةَ وَاخْتَرْتُ نَارًا. Cahil bir adam dinini, davasını, İslam'ı, imanı bilmeyen bir kimse, cahil bir kimse olmaz ya, olmuş sayalım, cennette komşum olsa o cahilin şerrinden vallahi cenneti bırakır cehenneme göçerim diyor. Hazreti Ali, cehalet çok kötü bir şey. Sen nasıl İslam'ı bilmezsin ya? Sen nasıl imani meseleleri bilmezsin? Bu millet hala nasıl oluyor da laiklik nedir bilmiyor? Laiklik, laiklik, laiklik. Bakın kulaklarımız sağır oldu. Duya, duya, duya. Nasıl merak edip de bu nedir diye öğrenmezsin sen? Sen ey Müslüman, sen ey gevşek Müslüman. Birisi kalkıyor, laik olmayanlar insan bile olamaz diyor. Ey sessiz Müslüman, hissiz Müslüman, kalpsiz Müslüman. Nedir ki bu zıkkım? Nedir ki bu kelime? Nedir ki bu mana? Böyle deniyor, böyle diyorlar, böyle söylüyorlar. Niye merak etmiyorsun? Ki bu senin itikadını ve inancını muazzam tahrip ediyor. Bir kimse Müslüman olduktan sonra laik olamaz diyoruz. Kur'an söylüyor, Muhammed Mustafa söylüyor. E peki nasıl oluyor? Bunları bilmeyelim mi, anlamayalım mı, anlatmayalım mı, söylemeyelim mi ya? Ne acaba? Her zaman ve her yerde söylemek zorundayız. Siz de dinlemek ve anlamak mecburiyetindesiniz. Yoksa yeryüzünden mümin sıfatıyla göçmek çok çetinleşmiştir. Çok zorlaşmıştır. Bugün çok pahalanmıştır. İslam bugün çok pahalı bir hal almıştır. İşte bakın Bosna'ya. 9 ay evveline kadar o Bosna'daki Boşnak kardeşlerimiz Müslüman olduklarını söylüyorlardı. Günlük hayatlarını yaşıyorlardı. Yine az çok ezan-ı Muhammediler okunuyordu. Ama bakın, yaşantılarına bakın, şimdi daha iyi görüyorsunuz. Müslüman olduklarını söyledikleri halde Saraybosna'da, Bosna Hersek'te o Boşnak Müslümanların hanımlarına, kızlarına bakın. Hepsinin başı, bacağı vallahi açık, billahi açık. Tesettür yok. O kafir Sırpların karıları nasıl giyiniyorsa, Müslümanız diyen Boşnakların da karısı da aynı giyiniyor muymuş, giyinmiyor muymuş? Aynı. Aynı bakın. Değişen bir şey yok. Onlar gibi giyiniyorlar, onlar gibi. İşte yine dün görüştüğüm Bosnalı mümin kardeşimiz diyor ki, hocam diyor, bu Sırplar saldırıya geçmeden önce, bu savaş başlamadan önce diyor, vallahi evinde domuz eti bulunmayan Müslüman kalmamıştı diyor. Domuz eti her Müslüman alıyormuş, normal yani. İçki içmeyen ev yok gibiydi diyor ya. Vay zavallı Müslümanlar vay.
Onlar gibi yaşıyorlarmış, onlar gibi eğleniyorlar, onlar gibi düğün yapıyorlar, onlar gibi giyinip kuşanıyorlar, onlar gibi. Ama onlar 450 senelik intikam peşinde olduğu için kabul etmediler ve kendilerinden saymadılar. Şimdi savaş veriyorlar ve hepsini yok etmeye çalışıyorlar. Bakın giyimlerin, kuşamları filan ama yine kabul etmediler farkındaysanız. Kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar çünkü وَلَنْ تَرْدَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Hatta harfi var orada. Tamamen dininizden dönüp Hz. Muhammed'i temelden inkar edip kiliseye kayıtlanmadığınız müddetçe sizi kabul etmeyecekler diyen Allah'tır, Allah'tır, Allah'tır. Allah'ın dediği oluyor. Aynı şey burada da olacak. Aynı hadiseler, efendiler, vallahi bütün Rumlar tutuşuyor, yanıyor, yakılıyor Anadolu'yu elimizden almak için. Anadolu'yu, İstanbul'u almak için bütün dünyanın Hristiyanları yanıp yanıp tutuşuyor. Niye şaşıyorsunuz buna? Niye şaşıyoruz buna? Biz şu anda Yahudilerin elinde esir durumunda olan Mescid-i Aksa'nın kurtuluşunu istiyor muyuz, istemiyor muyuz? İstiyoruz. Şu anda Müslümanların elinde bulunan, esasında Hristiyanların olan ve İstanbul'da bulunan Ayasofya'yı almak istemeleri onların hakkı mıdır, değil midir? Hakkıdır, istiyorlar. Benimdir diyor. Sen Mescid-i Aksa'yı istiyorsun, senin hakkında onlar istemez mi? Sen Kudüs'ü almak istiyorsun, Mescid-i Aksa'yı almak istiyorsun, Hristiyan Rumlar da İstanbul'u almak istiyor, Ayasofya'yı almak istiyor. Ne şaşıyorsun? Ne şaşıyorsun? Tabii. Fatih Sultan Muhammed Han almış, İstanbul'u fethetmiş, zapt etmiş, 500 sene ezan-ı Muhammedi okunmuş Ayasofya'da. Yeniden onu almak istiyor Rumlar. İsteyecekler tabii. Sen Mescid-i Aksa'yı yeniden almak istiyorsun. O da onu almak istiyor. Ne var bunda? O da onu almak istiyor. <clears throat> Ve Anadolu topraklarından Müslümanları vallahi söküp atmak istiyorlar. Çünkü bu Anadolu toprakları buraya Türkler, Müslüman Türkler gelmeden evvel buralar kimlerindi söyleyin bakayım. Hristiyanlarındı ya. İşte Erzurum. Erzurum ne demek? Aslı arz-ı Rum. Arz, arz. Arz demek memleket demek. Arz. Arazi kelimesi buradan geliyor. Arazi kelimesinin tekili arzdır. El ardu. Arz demek memleket. Arz-ı Rum ne demek? Arz-ı Rum. Rumların memleketi demek ya. 450 seneden beri Hristiyan Sırplar Bosna'da intikam savaşı verirler de 500 senedir biz de buralardayız. Tekrar buraları bizden almak isterler mi istemezler mi? Ne dersiniz? İsterler ve çalışıyorlar. Senin halin ne? Senin halin ne Müslüman? Senin halin nerede? Nerede senin hükümetin? Nerede senin devletin? Nerede senin siyasetin?
Bütün bunları bilmek zorundayız. Bütün bunları bilmeden, bütün bunları anlamadan, Allah'ın düşmanlarını tanımadan, Hz. Muhammed Mustafa'nın düşmanlarını tanımadan hiçbir yere varamayız, varamayız, ulaşamayız Müslümanlar. Hristiyanların, bütün dünya Hristiyanların niyeti bir tanedir. Yeryüzünde İslam'ı söndürmek, Müslümanların elinde bulunan bütün toprakları geri almak. Vallahi hedefleri budur. Başka bir hedef kabul etmeyiniz.